Yani kırılmaz bence çünkü kilo o kadar almadım yani.
Misin sen?
Bahar, senin şu e, bel bel
Bir kalksana ayağa, şurada bir gelsene, şuraya gel. Evet, nereye gelsin? Şuraya, masanın önüne gelecek misin? Gel masanın önüne. Ayakkabıları çok güzel.
evet tam. Bahar, senin şu bel sorununu çözelim mi?
Merhaba.
Önce geldiğinde o kadar inceydi ki şu fotoğrafların acaba Bahar anoreksiya mı oldu dendi. Sonra paylaşımlarında hamile mi dendi. Nasıl oluyor bu iş?
Yani onu diyen kimse bence yani beynini yemiş diye düşünüyorum. Yani ne hakla bana böyle bir şey der. Ben evli miyim yani ya da büyük müyüm? Hayır, ikisi de değilim yani, olamaz öyle bir şey. Sadece ben e, çok yemek yiyorum. Benim en iyi arkadaşımla birlikte biz makarna yemeyi çok seviyoruz. Şimdi ben örneğin yiyorum yiyorum böyle, sonra karnım şişiyor yani ve ben içerseniz karnınız şişer yani bunu.
Ama biraz böyle şişmiş hayatım yani.
Evet yani ve ben e, ş- e, ben okulda da karnımı içime çekmiyordum böyle. B- görüyorum bazen okul fotoğraflarımı, hep karnım böyle çıkmış yani, lisedeyken hep böyleymişim. Şimdi ben karnımı içerisine çekmesini bilmediğim için karnım böyle dışarısına doğru çıkıyor.
Peki o çok konuşulan fotoğraf karelerini ekrana bir getirelim.
Ha. Bu? Bu makarna ve gar...
Ee, gelsin, gel sen de o fotoğraf karelerinin yanına geç.
Getirelim.
Sen şimdi bu fotoğrafta böyle karnımı içime çekmedim diyorsun.
Evet yani.
Yoksa oynama mı var o fotoğrafta?
Hayır, bu ablamın Insta storiesinden almışlar. Yani zaten Photoshop yapılamayan bir e, yerde.
Yok, Photoshop değil o. Şey, videodan almışlar.
Şu soldaki de sensin, sağdaki de sensin.
Evet.
Burada oynadığını kabul ettim. Photoshop yaptığını kabul etti.
Evet. Ama ben hatırlıyor musunuz ne kadar zayıftım? Yani çok zayıf
Evet.
Evet.
olmuştum. E, şimdi şöyle bir şey var. Örneğin, ya bunu söylemeyeceğim. Gerek yok aslında. Çünkü işimizde bir markayız ama örneğin polikliniğimiz vardı, zayıflamıştık. Şimdi restoran, ya restoran değil de tatlıcı açtık Beşiktaş'ta. Şimdi de onları yiyorum, tamam mı? Şimdi de kilo aldım yani.
Ne iş açarsan ona bürünüyorsun ha?
Evet ya evet çünkü götürüyor ablam falan. Her gün orada takılınca ben de onları götürüyorum, evet.
Sen de götürüyorsun.
Ve yapıyorum da üstelik bir mesleğim daha oldu. Örneğin ileride belki avukat ve aynı anda aşçı olabilirim. Böyle küçük tatlılarımız var Nuri Bey. Onları makinenin içerisine sokuyoruz.
Aa,
Sonra içerisine çikolata fışkırıyor. Sonra o çikolatayı da yiyoruz yani.
<laughs> Güzel.
nerede? Be- Beşiktaş'ta nerede bu?
Evet, Beşiktaş'ta o çarşıda.
Anlatır sonra anlatır.
Evet.
Çarşıdaymış.
Gidelim.
Nuri Bey hem avukat olacak hem
Peki
Gidelim.
tatlıcı olacak kızımız.
Evet.
Ee,
Ha?
<laughs> Evet.
avukatın tatlıcısı da başka olur yani.
tatlı avukat.
Yani tatlı avukat.
Evet.
Peki bir şeyi merak ediyoruz.
Teşekkür ederim. Siz de çok tatlısınız yani. Ya da
Teşekkür ederim.
Oturabilirsin.
karizmatik.
Teşekkür ederim.
Vay, güzel.
Ha, evet biz de öyle çok yakışıklı bulduk aynı zamanda.
Bahar, bir şey merak ediyoruz.
Evet.
Sen
Ben ilk kez görüyorum.
Teşekkür ederim.
ilk kez mi gördün?
Evet, daha önce görmüştüm ama e, başka bir yerde, yani internet televizyonunda.
İlk izlenimlerin ne?
Onu ilk kez görüyorum.
Yakışıklı, karizmatik.
Yani olgun birisi olduğunu düşünüyorum. Kendinden emin ve hayatta duruşu olan birisi.
Aa bak ne güzel analiz yapıyor.
Görüyor musun?
Doğru yapıyor işte.
Teşekkür ederim, sağ olsun.
Aslan.
Benim gibi.
Peki şunu merak ediyorum. Sen ve arkadaşların seni şu halinde beğeniyor musunuz?
E, ş- ben açıkçası hep böyle çok spoiled, e, ne yaptığını bilmeyen birisi olarak göründüm bugüne kadar. Ama ben kendimi hiç beğenmem.
Aa.
Evet, belki size karşı çok beğeniyorum, çok güzelim demiş olabilirim ama bende şu vardır, örneğin ya ailem beni buna inandırdı. Çok güzel olduğuma, çok yetenekli olduğuma, çok zeki olduğuma. Yani yıllarca ben de insanların bana söylediği şey şekilde davrandım. Özgüvenlice. Ama yani ben kendimi beğenmiyorum. Arkadaşlarım çok beğeniyorlar.